Selam dostlar. BYD'nin tek seferde 7000 araç taşıma kapasitesine sahip dev gemisi Türkiye'de. Evet, dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisi Çinli BYD, Türkiye'deki yüksek satış adetleri nedeniyle dev araç gemisi BYD Changzhou'yu ülkemize getirdi. 25 Şubat'ta Çin'in Ningbo limanından yola çıkan gemi, 39 günlük yolculuğun ardından 5 Nisan'da Kocaeli Derince'deki Safiport Limanı'na ulaştı. Tek seferde 7000 araç taşıyabilen dev BYD CHANGZHOU gemisi Çanakkale Boğazı ve Osman Gazi Köprüsü'nün altından geçerek Derince'deki limana yanaştı. Burada BYD'nin Türkiye'de satışa sunduğu DOLPHIN, ATTO 3, SEAL U DM-i, SEAL U EV, HAN, SEAL 4x4 ve TANG modellerinden oluşan binlerce araç karaya çıkarıldı. 199,9 metre uzunluğunda ve 38 metre genişliğindeki Liberya bandıralı BYD CHANGZHOU 69.250 brüt tonaj ve 21.400 net tonaj kapasitesine sahip bir gemi. Geçtiğimiz yıl 2024'te suya indirilen gemi çift yakıtlı tahrik sistemiyle çalışıyor ve LNG yani sıvılaştırılmış doğal gaz kullanarak karbon emisyonlarını önemli ölçüde azaltıyor. Çinli BYD firması ile Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı arasında Ağustos 2024'te 1 milyar dolarlık yatırım anlaşması imzalanmıştı. Anlaşma çerçevesinde BYD'nin Manisa'da kuracağı fabrikada yıllık 150 bin elektrikli ve şarj edilebilir hibrit otomobil üretilecek. Tesiste aynı zamanda sürdürülebilir mobilite teknolojilerine yönelik Ar-Ge merkezi de kurulacak. 2026 sonunda üretime başlaması hedeflenen fabrika 5000 kişiye doğrudan istihdam sağlayacak. Ülkemize hayırlı olsun. Bu haberi daha çok kişinin duymasını istiyorsan paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutma. Kalın sağlıcakla.